Sevgili seyirciler, Galatasaray futbol takımımız Süper Kupa'da oynayacağı Fenerbahçe mücadelesi öncesinde sabah antrenmanını şu anda gerçekleştiriyor ve futbolcularımız ayak tenisi müsabakasında bir araya geldiler. Takımı sizlere aktarmak istiyorum. Birinci takım Olcan, Selçuk ve Burak'tan oluşuyor. İkinci takımsa Hamit Altıntop, Emre Çolak ve Yekta Kurtuluş'tan oluşuyor. Gerçekten çok keyifli görüntüler şu anda ortaya çıkıyor. Çekişmeli bir mücadele olduğunu söylemeliyiz. Cesare Prandelli de bu karşılaşmayı izliyor. Yanda da bir diğer grup karşılaşma gerçekleştiriyor sevgili seyirciler. O takımda Mert Çetin, Berk İsmail Ünsal, Emrecan, diğer takım Semih Kaya, Sinan Gümüş ve Birhan Vatansever'den oluşuyor. Söylemiş olduğumuz gibi Cesare Prandelli de iki takımın da karşılaşmasını, bu eğlenceli görüntüleri takip ediyor.
Sadece ilk top tekti değil mi abi?
Benim Allah cezanı versin.
Hey, ne oldu?
Ay! Sakın Emre. Hamido. Emre arkandan Emre.
Yemin ederim.
Hayır, Fener abiye sor. Abi Fener abiye sor. Yo, o seni irite etti. Bak o. Bak oradaki irite etti. Bravo. Selçuk ya.
Mal ya.
Oyna. Ya at içeri, kurban olayım içeri.
Olmadan mı?
Bravo, bravo. Net bol, net bol. Yok yok, böyle yok. Böyle yok.
Galip gelen takımla bir röportaj gerçekleştireceğiz.
Nasıl, neyin röportajı?
Gerçekten
Belliydi zaten bizim yani.
Galip gelecek takım belli miydi?
Belliydi.
Keşke baştan yapsaydık.
Çekişmeli oldu ama.
Yok.
Yok olmadı. Biraz yorulduk ama çekişmeli olmadı.
Çok büyük bir üstünlük olduğunu söylüyorsun.
Bak nasıl kaçıyorlar, bak bak. Nasıl kaçıyorlar.
Hatta Burak mesela direkleri devirme teşebbüsünde bulundu. Maç erken bitsin diye.
İşte bunlar hep bir tane tişört almamak için.
Söyleyecek bir şey yok. Bayağı iddialı geçti. İlk seti onlar aldı. İki seti sonra biz aldık. Herhalde hak ettiğimize inanıyorum. Bazı şeyleri daha bizden öğrenebilirler.
Maçı ortasında bitirmeye kalktılar.
Aynen aynen. Arada her şey vardı. İftira vardı, suçlama vardı.
Bir tane tişört için mi?
<laughs> Ama yine de direndik ve sonunda biz kazandık.
Güzel bir galibiyet.
Aynen, kesinlikle.
Tebrikler.
Nerede?